Zaman hayır olsun, paalı dostlar. Sizinnän Vani Kapsamun. Büün çekeyim ikinci videoyu gagauz dilindä. İsteerim, ani hepsi gagauzlar annasınnar, unutmasınnar kendi dilini. Hem dä biz ilerledelim kendi ana dilimizi. Başka da türk annayan halklar, onnara da olacek faydalı bu video. Onuştan hepsi arkadaşlarım, dostlarım, yalvarayım size, yazılın benim YouTube kanalıma, bastırın parmaa hem dä paylaşın bu videoylan. Angı bir konuyu isteerim kaldırmaa büün? O çok bir önemli konu. Beki kimsä gözükecek, ani burada yok ne aaraştırmaa, ama bän görerim bir problema da. O saat isteerim sölemää, ani bän diilim istorik, diilim tarihçi, bän gazetacı, angısı çok okudu kiyat, neredä ani aaraştırêrlar, neredä ani yazêrlar gagauzlar için. Kim o gagauzlar? Neredän çekiler gagauz soyu? <clears throat> Çoku açan çekederlär vermää cuvap bu soruşa, sayıklêêrlar birkaç versiya. Bän hem çok karşılaştım on sekiz versiyaylan. Ama şindiyä kadar daima açan çekederlär annatmaa, neredän peydalanmış gagauzlar, annadêrlar ilkin üç-dört versiya için, sora da geçerlär o temel versiyasına, angısını tutêrlar çoku hem Gagauziyada, hem Ukraynada, hem başka da devletlerdä. Ama bän sanêrım, ani o bir yanlış. Açan çekederlär sayıklamaa hepsi o versiyaları. Neçin ani onnar dolaştırêrlar insannarı. Ko versiyalar, ko versiyaları e, götürsünnär, annatsınnar onnarçı istorikler, tarihçilär, tartışma yapsınnar ara, kendi aralarında. Biz saydı e, hepsi başka insannar, e, ofiţialda e, insannar, bilgi adamlar, halk arasında lääzım kullanalım bir temel versiyası, versiyasını, angısını öyle da kullanılır, ama onu lääzım taa çok ilerletmää. Angı o versiya? Sanêrım, ani çokunuz biler onun için. Türk aile o bir büyük bir aile. Onun da içindä var bir bölüm, angıların adı Oguzlar. Oguzlardan çekiliyorlar gene çok halk. Angıların büünkü gündä var kendi ülkeler, var kendi devletler. Gagauz halkında yok öyle olsun bir e, devlet. Var avtonomiya, angısı bulunuyor Moldovada, hem dä bir payı gagauzların, büyük payı yaşıyor Ukraynada, Odessa bölgesindä, e, ülke tarafında.
Bu topraklar, bu topraklara sölenler Bucak. Hem dä isteerim sizä sölemää o saat, ani Bucakta gagauzların dedeler yaşardılar taa bin yıl geeri. Te burada da biz şindi geçiyiz o konuya, neredän çekiliyorlar gagauzlar. Gagauzlar çekiliyorlar e, üç soydan: Peçeneklerdän, Uzlardan hem Kıpçaklardan. Onlar biri-biri dalga dalga geldiler Kaspiy denizin yanından, Volga derenin yanından, hem de geldiler o yoldan, angısı geçiyor Karadeniz'in Poyraz tarafından. Niçin hani vardı o Oguzlar, o soylar, angılar gittiler o yoldan, angısı geçiyor Karadeniz'in e, ülke tarafından. Ama bizim gagauzlar çekiliyorlar başka tarafından, ondan yolu başka biraz geçerdi e, tarafından. Peçenekler peydalandı batı tarafında, Kiev, Rusya tarafında dokuzuncu onuncu asırda. Burada onlar kondular, burada ondan vardı cenkle Rus knязlarından. Ama onların da artlarından onlara bastırarak geldiler Uzlar. onuncu asırda gene, on birinci asırda Uzlar geldiler. Onlar da cenk yaptılar Peçeneklerle, Kiev knязlarından da. Vardı bir vakit, bir zaman, ne zaman Uzlar kondular Kiev, Rusya topraklarında. Burada onlar hem cenk ettiler Rus knязlarla, ama da hem de yaptılar bir barış. Niçin ki Rus knязlar onlara verdiler öyle bir iş, hani onlar korusunlar doğu, doğu tarafını hem de ülke tarafını, kendi devletinin sınırlarını. Sonra, sonra onların artlarından doğu tarafından geldi Kıpçaklar, Polovцы onlara sülila Kiev Rus vakıtlarında, şimdiye kadar da gerçek Uzlara Kiev Rus vakıdında söylerdiler Torki. Hem de ne isteyeyim söyleme, şimdiye kadar, şimdiye kadar Ukrayna'da var çok kalma adları, angılar çekiliyorlar Uzlardan. Hem de hepsi Türk adlarından. Kasabalar var, dereler var, bayırlar var, köprüler var.
Köylär var, küülär var, angıların adı genä çekili o, o eski taraf, o eski vakıdından taa. Bu hepsicii gösterir bize, ani burada uzlar kalmışlar, ani onnar burada yaşamışlar. Ama hepsicii te bu soylar, angılarını ben size sayıkladım, onlar yavaş-yavaş, açan onlar birbirini bastırardılar, o soylar angılar gelärdilär doğu tarafından buraya, hem dä kim ani tarattı Kiyev knäzlarına, onlar yavaş-yavaş çekettilär çekilmää batı tarafına hem dä ülke tarafına. Şimdiki Karadenizin batı tarafına, ülke tarafına. Orada onlar bir vakıt yaşamışlar, ama sora biri-biri ardından geçmişlär Tuna dereyi hem dä erleşmişlär Bulgaristan'da. Orada da onlar cenk yaptılar Vizantiyaylan, ama sonra, sonra yerleştiş, yerleştirdiler orada. Orada da gene askerlik ettiler onlar Vizantiya tarafından. on üçüncü, on dördüncü asirde Oguzların vardı kendi devleti. Ne isteyim söylemeye, ani Uzlar onlar bir temel halk. O bir temel soy, angısının yanında e, kuruldu Gagauz halkı. Nereden de çekili Gagauz halkı. Ama elbet ki pay aldılar hem Peçenekler hem de Kıpçaklılar. Te oradan çekili Gagauz halkı. So, sonra on sekizinci, on dokuzuncu asirde Gagauzlar döndüler, var nasıl demeye, hani döndüler geri Bucak topraklarına. Geçtiler gene Tunayı, o topraklar boşlandı Rus hem Osmanlı askerlerden sonra, nereden hani kaldırdılar Nogay Tatarlarını, hem de oraya teklif ettiler gelsinler Sla-, Slavlar, Bulgarlar, hem de Türkler, Gagauzlar, ama da bir Ortodoks pravoslav dininden. İ onlar da kondular bu topraklar, Gagauzlar diyelim hani döndüler kendi topraklarına. Hem de Bulgarlar da arasında var e, Türkler, niçin ki hani biliyiz hani Bulgarlar onlar da çekiliyorlar bir Türk e, soyundan.
Onuştan ben sanêrım, ani biz lääzım tutalım bu versiyayı, ilerledelim bu versiyayı. Ani gagauzlar, onnar gelmä oguzlardan, uzlardan. Hem dä bu versiyayı da annadalım hepsinä. Ondan lääzım tutunmaa. Başka versiyalar ko kalsınnar tarihçileri, ko kalsınnar istorikleri. A biz lääzım tutunalım hep bundan da dolaştırmayalım birbirlerimizi, dolaştırmayalım başkalarını da. Saa ol söleyim hepsinizä. Taa bir kerä sizä yalvarayım, ani yazılaysınız benim YouTube kanalıma, paylaşaysınız bu videoları hem dä bastıraysınız parmaa. Görüşecez yeni videolarda.